Ya biliyorum zor bir durum. Seni anlamıyorum da zannetme sakın. Ama üzme kendini de bu kadar. Hatta şöyle bir şey yapsak mı? İstersen sen beni Tuna'yla bir araya getir. Biz böyle bir erkek erkeğe çözmeye çalışalım durumu.
İyi niyetinden hiç şüphem yok. Çabanı da anlıyorum. Ama sanki pek faydası olacak gibi değil. Çünkü Tuna hiç ikna olacak gibi durmuyor. İşin kötüsü bir de daha kötü olursa diye korkuyorum.
E ne yapacağız peki?
Ben biraz Tuna'nın yatışmasını bekleyeceğim. Sonra da uygun bir zamanda kendisiyle konuşacağım. Ama yani seninle açık konuşmam gerek. Eğer Tuna ikna olmazsa... Yani sana boşuna umut vermek istemem.
Evet. Ne olur düşünme öyle. İyi düşünelim, iyi olsun. Hı? Sen de iyi düşün lütfen.
Aslında bir de konuşmak istediğim başka bir konu vardı seninle.
Ha. Buyur.
Ee, Nisa'yı biliyorsun, benim kiracım.
Hı hı.
Restorandaki o olaydan sonra Tahir kızı evinden zorla çıkartıp kendi evine almak istiyor.
Aa.
Hem de beş çocukla.
Reşat Hoca ne diyor bu duruma?
O da Tahir gibi düşünüyor.
Ha.
Ama Reşat Hoca seni sever, seni dinler. Acaba diyorum Reşat Hoca'yı bu konuda ikna edebilir misin? Ya rica etsem bir görüşür müsün kendisiyle?
Görüşürüm, merak etme.
Çok teşekkür ederim.
Dur hemen teşekkür etme. Bir bakalım ikna edebilecek miyim? Hatta işin yoksa şimdi müsaitsen gel gidelim beraber. Sen arabada beklerken ben Reşat Hoca ile konuşurum. Bir bakarız ne oluyor.
Olur. Vallahi çok iyi olur.
İyi tamam. E hadi.
Kayınpederine iftara eli boş gitme. Bizim köşedeki tatlıcıya uğra. Selamımı da söyle. Şimdi siz kalabalıksınız ha. İki kilo burma kadayıf al götür.
O kadarını akıl ederim baba, merak etme.
Orası muhakkak çocuğum da suratına bakınca hatırlatma lüzumu hissettim. Ne değer, derdin ne? O kadın da iftara gelecek değil mi? Gerildim. Bak zaten diken üstündeyim. Sıkıntı yaratacak bir durum varsa şimdiden söyle.
Reşat Hocam.
Oo!
Kusura bakmayın habersiz geldim ama müsaitiniz inşallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun.
Merhaba Ömer.
Merhaba.
Hocam, ben sizinle önemli bir mevzuda konuşmaya geldim.
Konu neydi?
Evladım Erdal Bey özel görüşmek istedi belli ki. Hadi bize bir müsaade et çocuğum.
O restoran gecesiyle ilgili konuşmaya geldiyseniz size söylemiştim. Bu durum sizi hiç ilgilendirmez.
Ömer, lütfen oğlum hadi.
Ömer, neden bu kadar geriliyorsun? Anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Hocam, anladığım kadarıyla siz o akşam restoranda neler yaşanmış öğrenmişsiniz, öyle mi?
Evet, evet biliyorum.
Hocam, inanın bana Gamze Hanım'ın Nisa Hanım'ı o akşam o restorana götürmekle ilgili içinde en ufak kötü bir niyeti yoktu. Zaten çok iyi bir insan. Yani benim hayatta tanıdığım en mükemmel insanlardan biri.
Gamze Hanım'a iltifat etmek için mi geldiniz buraya?
Siz devam edin lütfen.
Hocam biliyorsunuz Nisa Hanım Gamze Hanım'ın kiracısı. İkisi de çok iyi, çok değerli insanlar. Birbirlerinden gayet memnunlar. Ee, arkadaşlar da. Devam o ki acaba siz Tahir'le bir konuşsanız da bir araya girseniz. Olay tatlıya bağlansa, Nisa Hanım orada oturmaya devam etse.
E bu da bizim meselemiz. Bu durum da sizi ilgilendirmez.
Erdal Bey kardeşim, ben de Nisa'nın o evden çıkmasını doğru buluyorum.
Öyle mi hocam? Neden peki? Gamze yüzünden mi? Hocam Gamze size ne yaptı? Bakın diyorum Nisa Hanım'la iyi geçiniyorlar, iyi arkadaşlar. Hocam ayrıca siz bulmadınız mı bana Gamze Hanım'ı iyi kısmet sana diye? Yani şimdi niye arkadaşlığını kızınıza uygun görmüyorsunuz?
Ömer'in dediği gibi bu tamamen aile işi bir mesele. Gamze Hanım'la hiçbir alakası yok.
Hocam öyle diyorsanız öyledir. Aile deyince akan sular durur. O zaman ben müsaadenizi rica edeyim.
Estağfurullah.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, selametle.
Hayırlı Ramazanlar Ömer.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Baba bu herif Gamze ile bir olup Nisa'yı o illet yuvasına götürdü ya. Şimdi utanmadan niye buraya geliyor?
Oğlum celallenme hemen. Geç, geç otur. Geç, anlatacağım. Ne, nereye Ömer?
Nereye?
Of.
Açık söylemek gerekirse kırılmadım desem yalan olur. Ben Reşat Hoca'nın Nisa Hanım konusunda daha destekçi olacağını zannediyordum ama yok. Hiç öyle olmadı. Hayır, bu aile meselesi dedi, kapattı mevzuyu. Öyle deyince de tabii üstüne artık başka bir şey söyleyemiyorsun. Ha, bir diğer taraftan da yani Ömer'in bana karşı olan tavrı anlamak mümkün değil ya. Böyle değildi bu çocuk.
Hay Allah, ben de keşke senden böyle bir şey istemeseydim. Pişman oldum şimdi.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Bankadan arıyorlar. Onlar şimdi izin aldım ya, merak etmişlerdir ne oldu diye.
Tabii.
Neyse ararım sonra.
E peki bu akşam ne yapıyoruz? Çıkıyor muyuz? Bir yerlere gidiyor muyuz?
Bu akşam gelemem. Hüsnü dayılara iftara davetliyiz. Oradayım yani bu akşam.
Başka akşam o zaman.
Buluşabilir miyiz? Konuşmamız lazım. Seni bekliyorum.
Ben şurada sağda insem eve gitmeden bir şeyler bakacaktım.
Nasıl? Şey, buralarda yani, emin misin?
Evet evet, şurada sağda çok iyi olur.
Dur, uygun bir yer bulayım da durayım o zaman.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet, çağırdım geldim işte.
Geç otur lütfen.
Burası bana görüşmek için pek uygun bir mekan gibi gelmedi.
Niye? Oysa lüks bir kafe seçtim senin için.
Yüzünde yine böyle bağırıp çağıracakmış gibi bir ifade var da... artık diyorum burada da rezil olmayalım.
Oturur musun lütfen?
Müsaadenle ben bir çay içeceğim.
Tabii ki. Affedersiniz. Bir çay rica edebilir miyim lütfen?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim.
Evet. Seni dinliyorum.
Çok mu merak ettin?
Ömer hadi. Vaktim yok. Ne söyleyeceksen söyle.
Hayır yani neden buraya çağırdığımı anlayabilecek kadar zeki birisin ondan diyordum. Neden Erdal'ı yolluyorsun babamın yanına? Aile meselelerimize niye karıştırıyorsun?
Niye şaşırdın? Halbuki alışık olman lazım. Hatırlarsan baban da anneme gelmişti beni baş göz etmek için. O da aile meselesi değil miydi?
Gamze konuyu saptırma.
Saptırmıyorum. Nisa o evden taşınmak istemiyor.
Bu onun derdi. Sana ne? Sen niye karışıyorsun?
Ben bir şeye karışmıyorum. Nisa benim arkadaşım. Görüşüp görüşmeyeceğimi sana mı soracağım? Ben seninle görüşmemeliyim asıl. Sen bir tek git o Süreyya'nla görüş. Herkes bir rahatlasın. Nasıl fikir?
Vallahi iyi fikir. Sen akşam iftar yemeğine de gelme o zaman.
Ay sanki keyfimden geliyorum. İsteyerek gelmiyorum herhalde.
Niye geliyorsun o zaman? İstemezsen gelmezsin. Ama yok. Sen de istiyorsun. İlla bir geleceksin değil mi?
İlla geleceğim. Çok meraklıyım iki saf aşık görmeye.
İki saf aşık öyle mi? Bu durumda siz ne oluyorsunuz Erdal'la? İki deli aşık falan.
Ne güzel söyledin bak. Hem delilik iyidir. Hareket katar ilişkiye. Sizin gibi öyle mıy mıy olmaktan kurtarır. Ay içim daralıyor vallahi sizi düşündükçe. Süreyya benim umurumda mı? Değil. Ben size karışıyor muyum? Hayır. Beni hiç ilgilendirmiyor. Sen de Erdal'la ilgilenmeyi bırak artık. Bak Erdal anlayacak.
Ne var da ne anlayacak Erdal? Gerçi anlasa sen ona cevabını verirsin değil mi? Yok öyle bir şey dersin, olur biter. Diyemez misin? Aksi bir şey mi var? Ne oldu? Soru sordum sana. Aksi bir şey mi var? Söyle hadi. Erdal ne anlayacak?
Süreyya'nın anladığını. Süreyya sana baktığında ne anlıyorsa Erdal da onu anlayacak.
Tamam, benim için sıkıntı yok ki. Benim işim çok rahat. Çünkü Süreyya böyle bir şey sorduğunda ben ona gönül rahatlığıyla gerçeği söyleyebiliyorum.
Pardon, neymiş o gerçek?
Seninle aramda bir şey olmadığı gerçeği sana da böyle yapmanı tavsiye ederim.
Vay be. Karşımda dört dörtlük bir doğruculuk görüyorum. Bravo.
Ama sen Erdal'ı susturamazsın.
Anlamadım.
Anladın anladın. Erdal şüphelense sen onu susturamazsın. Cevabı veremezsin.
Niyeymiş o?
Bana karşı hissettiklerin yüzünden.
<laughs> Ömer. Ömer, Ömer, Ömer. Her şeyi ben hissediyorum değil mi? Her şeyi ben yapıyorum. Sende hiçbir şey yok. <laughs> Bir tek günah keçisi benim. Erdal benim sana olan duygularımı değil, senin bana olan duygularından şüphelenecek diye söylüyorum sana.
Bu da Erdal'ın ne kadar akıllı bir adam olduğunu gösterir değil mi? Neyse. Erdal'ına ne istersen söyle, umurumda değil. Ama aile meselelerimize o adamı sokma. Bir daha böyle bir şey olsun istemiyorum. Ayrıca akşam iftar yemeğine de gelme.
Öyle mi? Başka bir emriniz var mı Ömer Bey?
Var. Sağlık her şeyden önemli. Yemene içmene dikkat et. Biraz kilo almışsın.
Bilakis almak için çaba sarf ediyorum. Erdal beni böyle daha çok beğeniyor. Hem sen benim sağlığımla ilgili endişe etme. Sevgilim doktor. Akşama yemekte görüşürüz.
Ne yapıyorsun, alır mısın şunu?
Yok yok.
Buyurun.
Sağ olun. Sağ olun Erdal Bey. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek. Ama dediğim gibi bol bol su lütfen ama yudum yudum. Hızlı değil, bir de mideyi boş tutmayın, olur mu?
Olur tamam sağ olun.
Hadi gel ben sana eşlik edeyim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Oh. Gir koluma bari.
Gel.
Ay. Ay Gamze seni de iftar sofrasından ettim. Kusura bakma ne olur.
Aman yok canım, boş ver. Ben zaten çok sıkılmıştım, iyi oldu.
Niye? Ne oldu hayırdır?
Ömer'le Süreyya'nın arası birazcık bozuk.
Sebep sen misin? Gamze gözünü seveyim ne olur.
Ya bazen diyorum kendi kendime böyle diyorum, bırak ne olacaksa olsun. İşte yok, merak etme sen. Benim ayağım köküne kadar frende. Asıl sen kendine dikkat et. Nasıl iftardan sonra yemeden çalışırsın? Sahurda da mı bir şey yemedin?
Ben yiyecek getirene kadar yok muydu yiyecek bir şey? Aşk olsun Nisa. E niye bana söylemedin? Neyse, neyse, neyse tamam. Sen şimdi git atıştır bir şeyler. Ben de sahur için evden getireceğim.
Hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Ay öyle deme lütfen. Tamam.
Dikkatli ol.
Tamam tamam sen çıkabilecek misin tek başına?
Çıkarım çıkarım.
Hadi haberleşiriz. Tamam.
Çok sağ ol.
İyi iyi. Senin migrenine de iyi gelir artık.
Sübhanallah.
Nurhan.
Sen yine o adamlaydın değil mi? Yalan attın bana. Görüşmeyeceğim dedin ama yine gittin görüştün onunla. Artık sana hiç inanmayacağım.
Ben ne yapacağım? Tuna.
Bir tutamıyorsunuz çenenizi.
Çıkışta da gel al beni. Bundan sonra sen götürüp getireceksin.
Aşk olsun Tuna. İnadına mı yapıyorsun?
Yo hiç de bile. Bundan sonra sen nereye ben oraya.
Ay annemden sonra bir de sen kesildin başıma kontrol memuru. Kaç kere söyledim sana oğlum. Erdal Bey'le görüşmüyorum. Görüşmüyorum.
Ya olsun. Yine de sen çıkışta gel al beni.
Gelemem, mesaiye kalacağım bugün. Öyle zırt pırt sürekli izin alıyorum zaten bankadan. Olmaz, çalışacağım ben. Hadi sen dersine gir bakalım. Yürü yürü, zil çalacak şimdi. Hadi iyi dersler.
Sana da iyi işler.
Günaydın.
Günaydın. Ay çok iyi oldu karşılaştığımız. Benim de konuşacağım bir şeyler vardı.
Tuna hakkında herhalde değil mi?
Aha, evet. Tuna ile ilgili.
Seni dinliyorum.
Tuna'nın dersleri nasıl? Merak etme, sarhoş değilim.
Ne alaka şimdi?
Yok hani ben o sarhoşken seninle konuşmak için Tuna'nın dersleri nasıl diye bahane uydurmuştum ya.
Gamze başlama yine.
Ya tamam. Sen o zaman benim sarhoş olmama çok fena takılmıştın değil mi? Takılmıştın da çaktırmamaya çalıştın.
Şimdi de acaba oruç tutmuyorum diye takılıyor musun? Öyle merakımdan sordum öylesine.
Konumuz bu değil ki şu an. Ne söyleyeceksen söyle, dinliyorum. Nedir Tuna ile ilgili konuşmak istediğin şey?
Bu neyin tavrı böyle? Aa, bu neyin siniri be? Sen niye kızgınsın? Süreyya ile kavga ettin de şimdi burada böyle afra tafra yapıyorsun. Süreyya Cın'la mı ilgili yani?
Sana ne? İşlerine burnumu sokmamı istemiyorsun. Sen de benim işlerime burnunu sokma o zaman. Ayrıca hani sana neydi Süreyya'dan? Niye soruyorsun şimdi?
Diyene bak. Sen değil miydin yapma etme Gamze, evlenme, Tuna istemiyor falan filan bunları diyen kimdi? Ben şimdi iki kelam ettim seninle burada Süreyya Cın'la ilgili. Ben karışmış oldum öyle mi? Karışmak nasıl oluyormuş Ömer Efendi?
Tamam o zaman ben bundan sonra senin en ufak bir şeyine bile karışmıyorum. Oldu mu? Ama sen de bana karışma. Tamam?
Tamam. Değil tamam. Çünkü sen hep aynı şey yapıyorsun. Karışmayacağım diyorsun, sonra yine karışıyorsun. Hep karışıyorsun. Çünkü karışmadan duramıyorsun.
Affedersin. Neyine karışmayacağım dediğimde karıştım.
Mesela o gün müstakbel eşini gelinlik provasında bırakıp koşa koşa buraya geldin. Bana akıllar verdin. Yok etme, yok evlenmeyeceksin, etmeyeceksin, Tuna istemiyor, yapma.
Bir dakika. Koşa koşa derken sana mı koştuk? Ben Tuna'ya koştum o gün.
Ya tabii, eminim. Acaba başkası olsaydı aynı şekilde koşa koşa gelir miydin buraya?
Gamze saçmalıyorsun şu an, farkındasın değil mi?
Ne saçmalıyorum be? Açık açık konuşuyorum işte. Sen de açık olsana. Başka bir öğrencinin velisi olsa yine o şekilde koşarak gelir miydin buraya müstakbel eşini gelinlik provasında bırakıp?
Gamze,
Ne Gamze? Ne Gamze? Doğru söylüyorum işte. Sen de hiç şimdi öyle bahaneler uydurup kaçmaya çalışma. Ben yemem bunları.
benim hiçbir şeyden kaçtığım falan yok.
Hı hı, belli. Süreyya da aptal değil. Kızın gözüne gözüne sokuyorsun. O da sonra bu hale gelip öyle konuşabiliyor benimle.
Süreyya'nın girdiği bir hal falan yok. Biz konuştuk, hallettik. Sana da bundan sonra öyle konuşmaz, merak etme.
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Sen iyi ki Süreyya ile berabersin. Bazen düşünüyorum da biz olsak nasıl olurdu hani diye. Olmazmış ya. İmkansızmış. Seni tanıdıkça daha iyi anlıyorum.
Değil mi? Bence de. Ben de seni tanıdıkça daha iyi anlıyorum.
Pardon, sen beni tanıdıkça ne anlıyormuşsun?
Hayat tarzlarımız farklı. Bakış açılarımız farklı. Senin doğru dediğin şey bana göre yanlış. Öyle şeyler işte.
Ne gibi mesela?
Bunları mı konuşacağız burada şimdi?
Ne var canım? Öyle merak ettim. Kısa yani kısa merakımdan soruyorum. Neyse söyle işte.
Ya hadi Ömer söyle ne olacak bak burada baş başayız, başka kimse yok bizden başka.
Peki. En basitinden içki içip, sarhoş olup, bir taksiye binip orada uyuyakalabiliyorsun mesela sen.
Ha şöyle dökülmeye başladın. Güzel devam et, çok iyi.
Ancak alkolün verdiği cesaretle bana gerçek duygularını söyleyebiliyorsun. Mesela Süreyya'yı istemeye gittiğimiz gün yanına gelip kal desem kalırım dediğimde acaba alkollü olsan ne cevap verirdim ben çok merak ediyorum. Ne oldu? Söyle dedin, söylüyorum işte. Benim sana bazı şeyleri söyleyebilmem için herhangi bir uyarana ihtiyacım yok. İçimden gelenleri olduğu gibi söyleyebiliyorum. Ama sen ne yapıyorsun? Ancak kafan iyi olunca içindekileri söyleyebiliyorsun. Bir de üstüne ne yaptın? Sarhoştum. Unut dediklerimi dedin.
Ben senin için buyum yani. İçen, sarhoş olan, seni arayıp aşkını itiraf eden, öyle taksi köşelerinde sızıp kalan biri. Gamze deyince aklına bu geliyor yani, öyle mi?
Yaşanmadı mı bunlar? Kafamdan mı uyduruyorum ben?
Yaşandı. Haklısın. Ben daha sana ne diyeyim Ömer?
Diyeceğini dedin zaten. Biz beraber olsak da olmazmışız dedin. Daha ne diyeceksin? Tuna, gelsene hadi ders başlıyor.
Hiç canım istemiyor öğretmenim.
Ne oldu, neyin var?
Biliyorsunuz durumları. Canım çok sıkılıyor işte. Artık annem de dinlemiyor beni. Takmıyor yani. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Eve de gitmek istemiyorum. Derse de girmek istemiyorum.
Benim de senden aşağı kalır yanım yok. Ne yapsak ki?
Maç mı yapsak?
Maç mı?
Evet evet bence biz maç yapalım en iyisi.
Bence iyi fikir.
O zaman bak şöyle yapalım. Ben Kerem'le Adem'le konuşayım. Onlar da ne zamandır oynamak istiyordu zaten. Sen de Erdem'le konuş.
E Sadık eniştemi de çağırırız.
Taci'yi de alalım. Aşağı mahallede güzel bir maç yaparız.
Oley be. Süpersiniz öğretmenim.
Saati dersten sonra konuşuruz.
Anlaştık.
Hadi şimdi derse. İçki içip, sarhoş olup, bir taksiye binip orada uyuyakalabiliyorsun mesela sen. Ancak alkolün verdiği cesaretle bana gerçek duygularını söyleyebiliyorsun.